iki bin üç yılında milyarlarca dolarlık Dünya projesinin inşası açıklandı. Dünya haritası gibi insan yapımı takım adalara Dubai'den sadece kısa bir tekne yolculuğuyla ulaşılacak ve adalarda lüks evler ve turistik tesisler yer alacak. Ancak bugün bu adaların tamamlanmasının üzerinden on yıl geçmiş olmasına rağmen üzerlerinde neredeyse hiçbir şey inşa edilmedi. Peki ama burada ne oldu? iki binli yılların başlarında emlak geliştiricileri Dubai kıyılarında yapay arazi inşa etmenin büyük bir fırsat olduğunu görmüşler. O yıllarda Birleşik Emirlikleri'nde emlaktaki patlama durdurulamaz görünmekteydi ve okyanus mülklerine olan talep çok fazlaydı. Dubai ise sahillerin birçoğunu genişletmişti. Dubai hükümetine ait bir emlak şirketi Nakheel Property ise yirmi yıl içinde bölgeyi kökten değiştirmeyi planladı. Bu doğrultuda iki bin bir ve iki bin altı yılları arasında bir dizi plan açıkladı. Şirket uzaydan bakıldığında palmiye ağaçlarının şeklini temsil eden üç farklı ada projesi planladı. Bunlar Palm Jumeirah, Palm Jebel Ali ve son olarak Palm Deira. Bunlara ek olarak The World yani Dünya projesi de açıklandı. İkinci aşamada dünyanın daha da büyük bir proje olan evrenle desteklenmesi planlandı. Evren projesindeki insan yapımı adaların Güneş sistemindeki gezegenlere, Ay'a, Samanyolu'na ve uzak bir galaksiye benzemesi planlanmış. Palm Jebel Ali'nin yanında başka bir dev proje daha yaratılacaktı. Dubai Waterfront. Bu adalar İslam'da önemli bir sembol olan bir yıldız ve hilal şeklinde olacaktı. Ve inşaat projesi dünya çapında en büyük insan yapımı geliştirme projesi olarak ilan edildi. Proje ayrıca Palm Jebel Ali'yi erozyondan korumak için bir barınak görevi görmeliydi. Tüm bu projelerle Dubai sahilleri bir tarafta Abu Dhabi Emirliği'ne, diğer tarafta da Şarjah Emirliği'ne kadar genişliyor. Geçmişe bakıldığında bu projenin geliştirildiği zamanlarda projelere güven düzeyi çok yüksekti. Çünkü insan yapımı adalar Dubai'yi büyük bir turizm cazibe merkezi haline getirmek için inşa edilmiştir. Ayrıca gelirinin çoğunu petrolden elde eden Dubai için adalar sayesinde turizm yeni gelir kaynağı yaratmak için prestijli bir proje olarak görülmekteymiş. Gelin şimdi bu iddialı projelere ne oldu ona bir bakalım. iki bin bir yılında Nakheel Properties adındaki emlak şirketi Palm Jumeirah'ı inşa etmeye başladı. Sadece tek bu projeyle Dubai sahil şeridi iki kat daha uzamıştı. iki bin altı yılında ise arazi ıslahı tamamlanmış ve ilk daireler teslim edilmeye başlanmıştı. Palmiyenin dalları üzerinde genelde özel mülkler inşa edilmiş. Dalları çevreleyen dalga kıran halka üzerine ise bir dizi büyük lüks otel inşa edilmiş ve bunlar palmı fırtınalarda koruyormuş.
Palm Jumeirah hala yapım aşamasındayken başka projelerde şekillenmeye başlamış. yirmi birinci yüzyıl Dubai'nin büyüme hızında yeni bir zirveye ulaştığı dönem olarak görülebilir. Çünkü yirmi birinci yüzyılda Dubai'nin emlak piyasasında hızlı bir patlama yaşanmış ve dünyanın en büyük binası olan Burj Khalifa gibi bir dizi prestij projesi inşa edilmiş. Eylül iki bin sekizde Palm Jumeirah'taki Atlantis Otel'in açılışındaysa tüm adada büyük bir havai fişek gösterisi yapılmış. Ancak kutlamalar uluslararası mali krizin Dubai'yi etkilemeye başladığı gerçeğini değiştirmemiş. Birçok haberde ve gazetede gösterişi açılış partisi yapılsa da Dubai'nin ciddi ekonomik sorunları olduğu açıklanmış. Ekonomik krizle beraber piyasadaki talep azalmış. Azalan talep nedeniyle arazi parsellerinin fiyatı hızla düşmüş ve Palm Jebel Ali'nin gelişimi durmuş. iki bin on bir yılında Nakheel Properties yatırımcılara para iadesi teklif etmiş ve proje o zamandan beri beklemede. Denizde yedi kilometrelik alanı kaplayan boş kumsallar garip bir şekilde unutulmuş gibi görünüyor. Palmiye şeklindeki yapay ada şehir gelişimi olmayan Jebel Ali Limanı'nın arkasında yer alıyor. Proje planlayıcıları tarafından hayal edilen her şey ise bir anda buharlaşıp yok olmuş. Hayal edilenler gerçekleşmekten çok ama çok uzak. Ancak uydu görüntülerinde bazı adaların şeklini hala görüntüleyebilmekteyiz. Benzer bir durum Palm Deira için de geçerli. Arazi ıslahı çok ilerlemiş olmasına rağmen proje tamamlanmaktan çok uzak. Nakheel iki bin on üç yılındaysa bu projeyi yeniden markalaştırarak hayata geçirmeye karar verdi. Proje yeni araziler inşa edilmesi yerine tekrardan ölçeklendirildi ve Deira Adaları olarak adlandırılmakta. Şu anda planlanan bir alışveriş merkezi, iki yüksek bina ve bir alışveriş caddesiyle inşaat çalışmaları devam ediyor. Son proje ise Dünya. Bu projede arazi yapımı büyük ölçüde tamamlanmıştı ve adaların büyük bir kısmı mali krizden önce satılmıştı. Ancak onları satın alan yatırımcıların çoğu mali kriz sonrasında kendi sorunlarıyla karşı karşıya oldukları için adalar hiç gelişmedi. Krizden sonra ise Dubai'de yeni projelere yatırım arttı. Bu yeni yatırımların geri dönüşüne daha çok inanıldığı için Dünya projesi geri planda kaldı. Aslında yatırımcıları bu konuda suçlayamayız. Çünkü Dünya projesinin ilk açıklanmasının üzerinden on yıl geçtiği için dünya şimdiki dünyaya uymuyor gibiydi. Ayrıca yapılan bilimsel araştırmalar projenin uzun ömürlülüğüne dair birçok endişeyi ortaya çıkardı. Bunun yanında yükselen deniz seviyesi böyle bir proje için giderek artan bir tehlike anlamına geliyordu.
Genel olarak arazi ıslah projesine dair endişeler ortaya çıkmaya başladı. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çekilen fotoğraflardaysa Dubai'nin on dört milyar dolara mal olan dev yatırımı dünya adalarının yavaş yavaş sulara gömüldüğü ortaya çıktı. Tüm bunların ardındansa resmi olarak yapılan açıklamalardaysa sadece projenin askıya alındığı belirtildi. Olay önce bu adaları satın alması beklenen ünlülerin ve süper zenginlerin düşüncelerinden vazgeçmesi sonucu mali krize düşürmesi olarak yorumlandı. Ancak işin iç yüzü daha sonra ortaya çıktı. Dünya şekli verilen adalar hızla birbirine karışıyor ve suya batıyordu. Palm Jumeirah sakinleri ise su kalitesini eleştirdiler. Dalga kıran palmiye şeklindeki adayı erozyondan korumak için gerekliyken doğal gelgit hareketini de engellemekte. Bu da içerideki deniz suyunu durgunlaştırıyor ve kalitesini düşürüyor. Bununla birlikte çevresel kaygılar daha da ses getirmeye başladı. Sonuçta daha önce neredeyse eşit düzlükte olan bir deniz yatağına yüz binlerce ton kum dökülmesi deniz ekolojisi üzerinde bir etkiye sahiptir. Ayrıca yapay adalar Dubai'nin sığ kıyı kuyularından alınan kumdan oluşuyor. Bu da doğal kıyı şeridinin erozyonuna yol açabilecek kıyı toprağının istikrarsızlaşmasına yol açıyor. Aslında tüm bunlar uzun zamandır bilinse de özellikle son dönemde çevreye zararı olan bu projelerin pazarlanması giderek zorlaşmış. Bu nedenle son yıllarda teşvik edilen projelerin çoğu çevreye uyumluluğu kanıtlanmış projelerdir. Buna ek olarak Dubai'deki göçmen inşaat işçilerinin zor yaşam koşulları medyada çok fazla ilgi görmeye başlamış. Tüm bu yaşananlara karşılık adalarda şekillenmeye başlayan kalkınma projeleri de bulunmakta. Başlangıçta geliştirilmiş tek bir ada vardı. Adanın üzerindeki villa projeyi tanıtmak için bir gösteri evi olarak hizmet vermiş. iki bin on iki yazında Lübnan adasında Royal Island Beach Club açılmış. Club gündüz teknelerle adaya gelen turistleri ağırlıyormuş. Ancak en büyük proje iki bin on dört yılında açıklanmış. Avustralyalı bir emlak yatırımcısı Avrupa adalarında bir dizi proje geliştirmeyi planlıyor ve projeye The Heart of Europe yani Avrupa'nın kalbi deniyor. Amaçsa Avrupa'nın küçük bir versiyonunu oluşturmak. Adalarda Venedik veya Monaco gibi yerlerden ilham alan lüks oteller bulunacak. Yatırımcı Avrupa yemeklerinin servis edildiği bir dizi restorana ek olarak İsviçre adasında yapay kar yağışının olacağı bir plaza inşa etmeyi planlıyor. Proje şu anda yapım aşamasında ve istenen ekonomik başarıyı getirip getirmeyeceğini zaman gösterecek.
Neredeyse dünyanın her yerinde riskli kalkınma projeleri bulunuyor ve bazıları maalesef başarısız oluyor. Kentsel kalkınmalardaysa prestij projeleri genellikle bölgeye turist çekmek amacıyla inşa edilmekteler. Ancak bunun da ötesinde yerel ekonomiyi çeşitli şekillerde destekleyebildikleri için finansal olarak başarılı olmaktan daha büyük bir role sahipler. Ayrıca turizmi kendine çekmenin yanı sıra bu prestij projeleri genellikle ulusal gurur olarak hizmet veriyor veya yeni bir çağın başlangıcını. Örneğin yeni inşaat yöntemleri kullanmak veya dünya rekorlarını kırmak. Dubai eğer yaptığı bu dev inşaat yatırımları nedeniyle sorgulanıyorsa aynı eleştiri başka yerler için de yapılmalı. Çünkü dünyanın birçok farklı yerinde insan olarak bir şekilde doğaya zarar veriyoruz ve hesap verilmesi gerekiyorsa hepimiz vermeliyiz. Öyle değil mi? Peki siz Dubai sahil şeridini büyük ölçüde değiştiren bu çılgın projeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.